Alalım.
Oh.
Karpuzun zamanı geldi.
Karpuzun da %90'ı suymuş.
Evet. Karpuzda dikkat etmemiz gereken, tabii ki siz çok iyi biliyorsunuz. Şeker miktarı yüksek karpuzun.
Çok değilmiş işte.
Değil miymiş? Lif miktarı da yüksek.
Evet, çok değilmiş. <laughs> Evet. Birisi daha söylemişti bizim programlarımıza gelen birisi.
Hı hı.
Gül Kaynak galiba. Bir isme baksana, ben yanlış söylemeyeyim. O da karpuzdan bir şey yapmıştık.
Hı hı.
Gül'ü de alalım bir gün buraya. Doğru mu? Doğru mu söyledim? Hani soyadı eksik gibi geldi kulağıma bir anda. Gerçekten her şeyin fazlası fazla.
Evet. Azı karar, çoğu zarar derler ya hani.
Doğru mu? Doğru. Evet. Karpuzdan çok güzel şeyler yapmıştı bir kere programda. Vay Semen. He? Detoks içeceği mi bir şeydi. Evet.
Hı hı. Şimdi şu karpuzun yeşilini çıkartalım. Bunu önceden de hazırlayıp buzdolabınızda da tutabilirsiniz. Bunları şimdi küp küp keseceğiz.
Tamam.
Bunun tarifini de kanalda bulabilirler, kaçırırlarsa eğer. Buradaki malzememiz tamam, ana malzememiz karpuz ama ek malzememiz peynir olacak.
Tamam.
Beyaz peynir kullanacağız ama arzu edenler lor peyniriyle de bunu değiştirebilirler.
Semen o şeyi çıkarttı. Acaba ondan bir taç mı yapsaydık gibi bir duyguya kapıldım.
Ya ben şöyle <laughs> doğrusunu söyleyeyim. Evde ben artık hiç böyle şeyleri atmıyorum Derya Hanım. Atıksız mutfağa takık olduğum için, siz de biz de aynı benzer olduğumuz için.
Şimdi şu kompost yapımını işleyeceğim aslında.
Evet.
Şunu yapalım kompost yapımını. Artık hangi yabancı nereye açsam kompost yapıp gübrelerini elde ediyorlar.
Tabii.
Hele yazlıktaysanız, bir bahçeniz varsa kurumuş yapraklarla evdeki bu malzemeleri birleştiriyorsunuz.
En kaliteli gübre.
Karpuzun kabuğu. Bir tek içine kompost yapımında narenciye kabuklarını koymuyor. Ben bir kursa gittim bununla ilgili bir.
Öyle mi?
Evet, kursa katıldım.
Süper.
Notlar aldım. Hatta yazın Ayvalık'ta yapacağım. Yani kendi bahçenizin, yetiştireceğiniz bahçenizin doğal gübresini elde edeceksiniz. Bu konuya meraklıysanız ben tabii ki uzmanını buraya almak isterim. Daha doğru bilgilerle sizi donatsın diye.
Hı hı.
Bize yazın. Kompost yapımını öğrenmek istiyorum diye. Çok basit.
Hı hı.
Sadece şimdi karpuzun kabuğunu attık, atmıyorsunuz. Bir kova içinde, bir bidon içinde, bir şey içinde birleştiriyorsunuz. <clears throat> Bahçelerden topladığınızda çimeni kestiniz diyelim. Diyelim yapraklar kurumuş. Onları bir havuzun içinde biriktiriyorsunuz. Tabii biz hemen hocaya şunu sorduk. Kokmaz mı? Sinek yapmaz mı? O öyle olmuyor işte. Yapmıyor.
Solucan yapar.
Ay, o solucan gübresi de ayrı bir şey. Onun içine solucan koyuyorsun.
O en güzeli. Evet.
O en güzel gübre.
Çok öğreneceğimiz çok şeyler, çok dersler var.
Evet.
Semen hadi anlat şimdi, orayı sana geldim. Biraz sen kes diye. Bak ne konuştum.
Yardımcı oldum diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Ya çok güzel karpuz, beyaz peynir çok sevdiğimiz bir şey ya.
Karpuz, beyaz peynir zaten muazzam bir şey. Dediğimiz gibi.
Aslında onun içinde bir şeker varsa da peynirle yediğimiz zaman o şeker minimuma iniyor.
Üç yanlış bir doğruyu götürüyor mu? Öyle mi oluyor?
Öyle oluyor tabii.
<laughs> Tamam. Şöyle beyaz peynir koyalım. Peyniri rendeleyerek de koyabilirsiniz. Tulum peyniri koyabilirsiniz. Erzincan tulumu koyabilirsiniz. Alternatifler size kalmış. Birazcık salatalık koyalım içerisine. Koyalım mı?
Koyacaksın mı? Koy.
Koymayalım mı?
Koy. Süper güzel.
Salatalığı ben kabuğuyla kullanıyorum her zaman. Size de tavsiye ederim. Vitamini kabuğunda ekolünden olduğum için vitamini kabuğundadır.
Evet.
Onu da böyle basitçe şöyle dilimleyip koyalım. Varsa rendelerin böyle kenarında bir şey vardır ya Derya Hanım.
Vallahi çok güzel Semen, bunun fikri de çok iyi. Heh.
Rendelerin kenarında böyle bir dilimleme, ince dilimleme kısmı vardır. Kimse pek kullanmaz onu.
Evet. Evet.
<laughs> O kısımda bunu ince ince dilimleyebilirsiniz salatalığı.
Evet ama biraz tehlikeli Semen o ya.
Şık da durur. Öyle mi?
Yani eli alışkan olmayanlar için el kesilebilir diye ben hani şu söyleyelim de birine bir şey <laughs> olur, ben ondan çok korkuyorum.
Şimdi bakın bu da burada çıktı. Normalde bunu ben evde şöyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tavuk besleyen bir ahbabımız var.
Evet.
Kalan bütün bu salatalıkmış, meyve artıymış, karpuz kabuğu ne kaldıysa onların hepsini biriktiriyorum.
Ha, sen de öyle değerlendiriyorsun.
Haftada bir kere veriyorum tabii.
Ha, o da çok güzel.
Atamam, kıyamam.
O da çok güzel.
<laughs> Tabii.
Yani etrafınızda tabii ele yazlık yerlerde çok rastlıyoruz.
Tavuklar her şeyi yiyor çünkü. Evet.
Bir ne bileyim bir ineği olan, tavuğu olan, çok güzel.
Tabii inekler olabilir. Hı hı.
Atmayın efendim. Yani gerçekten dünya çok değerli, doğa çok değerli.
Atmayın. Ona ihtiyacı olan birileri var bir yerlerde.
Evet, gerçekten çok acayip yani ben bir bayramda bir Çernobil filmi var. O oynuyor şu anda, izledim.
İzlediniz mi?
Hepinize tavsiye ederim. Hakikaten dünyamızın ne kadar değerli olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Sizi çok düşündürüyor. Gözlerimden yaşlar akarak izledim. Dün de bir Belgrad Ormanı'na gittik. Çoluk çocuk, ailecek. Çok kalabalıktı. Çok kalabalıktı.
Öyle mi?
Galiba Binali Bey'in bir şeysi varmış. Ben sonra Barış söyledi bana, Sayın Binali Yıldırım'ın.
Toplantı gibi bir şey mi?
Bir toplantı da varmış. Ekstra ekstra öyle bir şey de vardı. Ama zaten pazar günleri çok kalabalık oluyor. Biz de böyle ücra bir yere gittik. Hani daha sakin bir yere.
Fakat oraya gidene kadar ne koydu içine merak ediyorsun. Semen söyle, ben devam edeceğim, içine koy.
Limon suyu koydum, zeytinyağı koydum, nar ekşisi koydum. Nar ekşisine alternatif balzamik sirke olabilir. Seviyorsanız pekmez olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Efendim. Heh. Bir de keten tohumu koydum.
Güzel.
Keten tohumuna alternatif susam olabilir. Siyah susam, çörek otu olabilir.
Evet.
Normal susam olabilir. İkisini de kullanabilirsiniz.
Vallahi çok güzel oldu. Her şey buradan.
Birazcık da fıstık tozu var burada ama bunu ben de böyle bir elimde kaldı yani.
Onu koyma ya. <laughs>
Bütün fıstık koyabilirsiniz yani.
Koy koy koy. Koy koy. Düşündünse koy. Düşündünse koy. Mutlaka yakışıyordur.
Aslında şöyle şunu demek istiyorum burada. Çerezlerin herhangi bir tanesi, badem olur, fındık olur, ceviz olur. Onlardan da koyabilirsiniz. Yani burada biz ne kullandık? Bir protein var, bir meyve var.
Hı hı.
Ondan sonra zeytinyağı, limonu var. Bir de evet, keten tohumu gibi, susam gibi besleyici bir tarafı da var.
Ya harika bir yaz salatası. Süper.
Komple bir yemek aslında bu da.
Acayip beğendim. O kadar güzel.
Hı hı. Diyorum Derya Hanım.
Tatlının durumuna bir bakalım diyor arkadaşlar.
Tatlının durumuna da bakalım.
Biraz daha oluyor mu Semen? Biraz daha olacak mı?
Hı hı.